Aynı yıl Karen Settman adında bir kadın yediz doğurur. Bu doğum genetiği değiştirilmiş gıdalar yüzünden olmuştur. Ancak Karen doğumda hayatını kaybeder. Bunun üzerine çocukların büyük babası Terence bu yedizleri devlete bildirmez. Her birine haftanın bir gününün adını verir ve hepsi tek bir kimlik altında, yani Karen Settman olarak gizlice yaşamaya başlar. Terence onların saklanabileceği gizli alanlar inşa eder ve yedizleri sırayla dışarı çıkacak şekilde eğitir. Pazartesi günü dışarı yalnızca Monday, salı günü Tuesday, çarşamba Wednesday. Yani her biri sadece kendi gününde dışarı çıkar. Ve dışarıdan geldiklerinde diğer kardeşlere neler yaşadıklarını detaylıca anlatırlar. Bu, ertesi gün dışarı çıkacak kardeşin aynı hayatı devam ettirebilmesi için gereklidir. Hepsine Terence tarafından hacklenmiş kimlik bileklikleri takılır. Böylece dışarıdayken hepsi resmi olarak Karen Settman gibi görünebilir.